Herkese merhabalar, Levover'a hoş geldiniz. PlayStation Store'a yeni yıl fırsatları ulaştı ve ben de sizler için en iyi indirimleri derledim. Bu yüzden sizler de en iyi indirimleri görmek isterseniz lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Ve bu haftaya da başlayacağım ilk oyun FC26 olacak. Şu anda 1080 liralık en iyi indirim ile PlayStation Store'da karşımızda. Ancak şöyle bir detay var. Bu fiyattan faydalanmak istiyorsanız şu an için PlayStation Plus üyesi olmanız gerekiyor. Bunu belirtmek zorundayım. Ama belki de ilerleyen günlerde bu fiyat herkese açık şekilde de güncellenebilir. Ama şu an için öyle bir bilgimiz yok. Şu anda düz sadece PlayStation Plus üyesi olmayanlar için 1600 liralık bir paket var. Ama ben o paketi açıkçası çok beğenmedim. Eğer alacaksanız ve PlayStation Plus üyesiyseniz kesinlikle bu paketi değerlendirmenizi tavsiye ederim. Haftanın bence şu anki en iyi indirimlerinden bir tanesi olduğu için videoyu bununla başlamak istedim. 2 numarada Assassin's Creed Odyssey'in Gold versiyonu önereceğim. Şu anda 133 liraya alabiliyorsunuz. Bir PlayStation 4 oyun olmasına rağmen görsellerin hala çok geçerli olduğunu söyleyebilirim. Devasa bir haritası vardır ve Antik Yunan'da geçer. Açıkçası Shadows'tan önceki üçlemenin ikinci oyundur ve bence en iyi oyun olarak nitelendirebilir o dönemdeki. Ayrıca bu paketin şöyle bir güzelliği var. Hem tüm DLC'lere sahip oluyorsunuz oyunun. Ayrıca hem Assassin's Creed 3 hem de Assassin's Creed Liberation'ın da remastered paketlerini alıyorsunuz. Yani toplamda 3 tane oyunu sahip oluyorsunuz. Bence içeriğiyle beraber hem açık dünyası hem de sunduğu 3 oyun paketiyle beraber kaçırmaması gereken müthiş bir indirim olarak değerlendiriyorum bunu. 3 numarada hem Uncharted 4'ü hem de Kayıp Miras oyunlarını kapsayan müthiş bir paket önereceğim. Şu anda 174 liraya alabiliyorsunuz. Tabii ki bunlar PlayStation 4 versiyonlarıdır ancak az bir para daha üzerine ödeyerek bunları PlayStation 5 versiyonlarına da upgrade edebiliyorsunuz. Ancak bunları upgrade etmeseniz dahi görsel olarak ve içerik olarak alabileceğiniz en cilalı oyunlardan bir tanesidir. Ayrıca tabii ki bu oyunlarda Türkçe dublaj desteği de olduğu için müthiş bir içerik olduğunu söyleyebiliriz. Bence her PlayStation sahibinin oynaması gereken müthiş bir içerik. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. 4 numarada Resident Evil 7 Biohazard'ı önereceğim. Şu anda 279 liraya alabiliyorsunuz. Hem PlayStation 5'te hem de PlayStation 4'te oynayabilirsiniz. Ayrıca VR 1'iniz varsa VR 1 ile de bu oyunu oynama fırsatına sahipsiniz. Açıkçası son 10 yıl içerisinde çıkmış bence en iyi Resident Evil oyunlarından bir tanesi olarak nitelendirebilir. Gerçekten çok çok iyi bir senaryosu vardır. Baş kahramanımız Ethan kaybolan karısının peşine düşer ve kendini Louisiana'nın bataklıklarında bulur ve iğrenç bir aileyle baş etmek zorundadır. Tabii ki oradan sonra inanılmaz şekilde evrilecektir. Eğer gerçekten iyi bir korku hayatta kalma oyunu arıyorsanız ve Resident Evil Requiem çıkmadan önce gene bu ortamları hatırlamak isterseniz alabileceğiniz en iyi oyunlardan bir tanesi şu anda. 5 numarada 4 tane Crash Bandicoot oyununu kapsayan müthiş bir paket önereceğim. Hem ilk üçlemenin remake'ini kapsayan bir paket, ayrıca 4. oyunu kapsayan bir paket, müthiş bir içerik olduğunu söyleyebiliriz. Şu anda 307 liraya alabiliyorsunuz. Hem PlayStation 5'te hem de PlayStation 4'te oynayabilirsiniz. Aslında PlayStation 1 dönemlerinden başlayan müthiş bir platform oyunudur. Gerçekten çok zor bir platform oyunudur. O bakımdan eğer platform oyunlarını seviyorsanız ve zorluktan keyif alıyorsanız bence bu paketi kesinlikle kaçırmamanızı tavsiye ederim. Ayrıca benim gibi PlayStation 1 dönemlerinden beri PlayStation dünyasındaysanız eminim ki bu oyunu gerçekten güzel hatıralarla hatırlayacaksınızdır.
6 numarada Spider-Man Miles Morales'in Ultimate versiyonu önereceğim. Şu anda 309 liraya alabiliyorsunuz. Hem PlayStation 5'te hem de PlayStation 4'te oynayabilirsiniz. Ayrıca Pro'nuz varsa orada da gelişmiş grafiklerle oynayabiliyorsunuz. Bu paket gerçekten çok çok güzel bir paket. Çünkü bu paketin içerisinde aslında Spider-Man'in 2018'de çıkmış olan, PlayStation 4 için çıkmış olan oyunun da bir remastered versiyonu var. O da PlayStation 5 için elden geçmişti. Yani aslında bu paketle beraber iki tane Spider-Man oyununa sahip oluyorsunuz. Tamam, Miles Morales gerçekten çok uzun bir oyundur. 4-5 saatte bitiyor. Ancak ilk Spider-Man oyununu hala oynamadıysanız ve koleksiyonunuza eklemek istiyorsanız bence kesinlikle kaçırmamanız gereken müthiş bir içerik gene. 7 numarada Little Nightmares 2 önereceğim. Şu anda 346 liraya alabiliyorsunuz. Hem PlayStation 5'te hem de PlayStation 4'te oynayabilirsiniz. Bu oyun gerçekten kendine çok münhasır, inanılmaz dinamikleri olan bir platform oyunudur ve gerçekten de korkunç içeriğe sahip olduğunu söyleyebilirim. Aslında bilirsiniz, platform oyunları genelde korkunç olmaz, daha eğlenceli olur ama bu onların aksine gerçekten ürkütücü bir dünyada yapılmış bir platform oyunu olarak nitelendirebilir. Gerçekten kendine çok özgü görselleri vardır ve sizi eminim ki bazı anlarda gerçekten diğer korku hayatta kalma oyunları kadar korkutabilecek bir içeriğe sahip olduğunu düşünüyorum. O yüzden hem korku seviyorsanız hem de platform oyunlarından keyif alıyorsanız bu pakete kesinlikle bakmanızı tavsiye ederim. 8 numarada Lovecraft'in paketini önereceğim. Şu anda Plus sahibiyseniz 279 liraya alabiliyorsunuz. Hem PlayStation 5'te oynayabilirsiniz hem de PlayStation 4'te oynayabilirsiniz. Açıkçası bu paketle beraber hem Sinking City'nin PlayStation 5 için remastered edilmiş haline sahip oluyorsunuz, hem de Sherlock Holmes The Awakened'a sahip olabiliyorsunuz ki gerçekten iki oyunun da çok iyi bir Lovecraft temalı oyun olduğunu söyleyebilirim. Eğer dedektiflik oyunlarını seviyorsanız bu oyunların ikisinden de keyif alabilirsiniz. Tabii ki Cthulhu hikayesine dayanıyor. Buradan da Metallica'ya selam olsun. Her ne kadar Megadeth tişörtü giymiş olsam da her ikisini de çok severim. Neyse, gerçekten hafta genelinde değerlendirebilecek iyi paketlerden birisi olduğunu düşünüyorum. O yüzden önermek istedim. 9 numarada benim favori oyunlarımdan bir tanesi olan Until Dawn'ın PlayStation 5 için yapılmış olan remake'ini önereceğim. Şu anda 1424 liraya alabiliyorsunuz. Ayrıca tabii ki PlayStation Plus Extra üyesiyseniz oradan da ücretsiz bir şekilde bu oyunu oynayabilirsiniz. Ki bence oradan oynamak daha mantıklı olacaktır. Eğer gerçekten çok çok eğlenceli bir korku oyunu arıyorsanız, yaptığınız seçimlerin aslında karşınızdaki dostlarınızı nasıl etkilediğini görmek isterseniz çok güzel bir oyundur. Gerçekten eşinizle dostunuzla çok keyifle oynayabileceğiniz, müthiş tercihlerin size nasıl yansıdığını görebileceğiniz müthiş bir oyundur kendisi. Hem görselleriyle hem de PlayStation 5 için yapılmış olan kontrolcü deneyimiyle beraber oynanması gereken müthiş bir başyapıt olarak görüyorum. Kesinlikle deneyimlerinizi tavsiye ederim. 10 numarada Mortal Kombat Legacy Collection önereceğim. Şu anda 1719 liraya alabiliyorsunuz. Hem PlayStation 5'ten hem de PlayStation 4'te oynayabilirsiniz. Açıkçası bu oyun bizim gibi dinozorları gerçekten çok çok beklediği bir oyundu. Çünkü bütün aslında geçmişte çıkmış olan Mortal Kombat oyunlarını bir pakette toplayan müthiş bir içeriktir kendisi. Fiyatının çok ucuz olmadığını biliyorum ama bu oyun benim takibimde ve ilerleyen zamanlarda daha da iyi indirimler görürsem tabii ki onu da listeye ekleyeceğim. Açıkçası biz bunları oynayarak büyüdük ve gerçekten inanılmaz keyifli dakikalar yaşadık. Çünkü biliyorsunuz her dövüş oyununda olduğu gibi kendi co-op'unuzu yapabilirsiniz. Arkadaşınızı çağırıp karşılıklı olarak oynayabilirsiniz. Gerçekten Mortal Kombat efsanesini nasıl geliştiğini ve nerelere geldiğini hepimiz bu oyunu oynayarak, bu paketi oynayarak görebiliriz. O bakımdan gene videoda kendisine yer vermek istedim.
11 numarada gerçekten çok çok iyi iki tane psikolojik korku oyunu kapsayan müthiş bir paketten önereceğim. Şu anda Silent Hill F ve Silent Hill 2 oyunlarını kapsayan paket 2849 liraya alınabiliyor. Sadece PlayStation 5'te oynayabiliyorsunuz. Pro'nuz varsa orada da gelişmiş grafiklerle oynayabiliyorsunuz. Tabii ki Silent Hill 2'yi zaten övmekle bitiremedim ben bu kanalda ama gerçekten görüp görebileceğiniz en iyi korku, psikolojik korku hayatta kalma oyunlarından bir tanesi olarak nitelendirebilir. Ve remake de gerçekten Bloober tarafından çok iyi yapılmıştı. Ayrıca Silent Hill F de gerçekten vurucu konusuyla aslında Japon kültürünün ne kadar ilginç böyle kötü taraflarının olduğunu da gösteren bir oyundur. O bakımdan iki tane iyi korku oyunu arıyorsanız bu paketi gene değerlendirebilirsiniz. Gene bu pakette benim takibimde olacak ve ilerleyen zamanlarda belki daha da iyi fırsatlar görürsek gene bu videoda onlara yer vereceğim. Gerçekten deneyimlenmesi gereken müthiş bir içerik olduğunu düşünüyorum. Ve videonun sonunda gene bir sepetle karşınızdayım ve bu sepette fiyat performans olarak alabileceğiniz en iyi oyunlara ulaşabilirsiniz. Ve bu hafta da sepetimizde 7 tane oyun var ve toplam olarak 380 lira harcıyoruz ki bu oyunlar ilk olarak The Evil Within 2 gerçekten çok çok iyi bir korku oyunudur. Şu anda 46 liraya alabiliyorsunuz. Bir diğeri hem Unravel 1 hem de Unravel 2'yi kapsayan güzel bir platform oyunu paketidir. Şu anda 48 liraya alabiliyorsunuz. Bir diğeri Pacify gerçekten iyi bir korku oyunudur ve arkadaşlarınızla co-op olarak da oynayabilirsiniz. PlayStation Plus'ınız varsa tabii ki de. O da gerçekten iyi bir oyun, 70 liraya alınabiliyor. Bir diğeri Tomb Raider üçlemesini kapsayan müthiş bir paket, hem de remastered halleriyle kapsıyor. Şu anda 87.80 liraya alınabiliyor. Ve son olarak da Deathloop şu anda 127.80 liraya alınabiliyor. Gerçekten hak yenmiş bir oyun olduğunu düşünüyorum. Bu paketle beraber 380 liraya harcıyorsunuz ve 7 tane oyun sahibi oluyorsunuz. Ve sizler de bu tarz içeriklere ulaşmak isterseniz lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Ve videoya yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yeni bir videoda ya da canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız. 3, 2, 1. Herkese merhabalar, Levover'a hoş geldiniz. PlayStation Store'a yeni yıl fırsatları ulaştı ve ben de sizler için en iyi indirimleri derledim. Ve bu tarz içeriklere ulaşmak isterseniz lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. Ve bu haftaya da başlayacağım ilk oyun FC 26 olacak. Şu anda 1080 lira gibi gerçekten çıktığından beri en iyi fiyatıyla karşımızda. Ancak şöyle bir detay var. Bu fiyattan ancak PlayStation Plus sahibi insanlar faydalanabiliyor. <laughs> İnsanlar. Hayvan.